Nasıl geldik mi? Çukur, zombi çukur falan
Gel beni tabii ki.
geliyor.
Bu ne siyah?
Gelmişiz. Çünkü bir de iskeletin kafası var. Evet arkadaşlar, bugün buradaki çukurları geçeceğiz. Sonucu olan Ender Dragon var.
Yatağa. Yatağa basalım.
Çünkü yanınca başka yerde doğmayalım değil mi?
Ben, biz yapmadık, doğru mu?
Hı hı. Şimdi hangisinden başlayalım?
Zombi.
Zombiden mi?
Sonra ve istedik video sekiz.
Bak basma! Elmasların üstünden geç. Geçtik değil mi? Ha, sorgu geldi. Ben çözeceğim.
Haber.
elli artı otuz. Birincisi seksen beş, ikincisi seksen.
seksene gelelim.
Tamam. Doğru cevap. Is vitamin. Ay.
Sonra ben aşağı.
Tamam. Açayım.
İkimizi
Ama bizim zırhımız var ki.
ama bir demir değil.
Hepsi demir değil mi?
Evet.
Hepsi pantolonları alalım.
Bir kılıcı kılıç.
Adamlar bizi hiçbir şey almadan getir, getir.
Kılıcım döktün.
Ama bizim demir var. Ne diyor, ne olacak?
Biz güçlü, siz güçlü değil. Biz güçlü, doğru.
Hadi demir kılıç olsun. Şimdi pan bütün
Biz güçsüz değiliz, doğru mu?
tamam. Şimdi boss yazıyor. Boss mu? Hadi açalım.
Açma, beni bekle.
Aa, boss!
O ne ne? Doktor.
Kork e, kolaydı. Çok kolay.
Ödülüm bu ne?
Dur. Belki ödül burada. Aa. En gözü.
Ya, Efe çık.
Aa, zombi kılıcı. Zombi kılıcı var.
Bana verebilir mi?
Zombi. Neler var? Keskinlik üç var. Kes Kırmazlık iki var. Yuh. Çok iyi. Zombi kılıcı.
Bana verebilir mi?
Al, tamam. Çok iyi kılıç. Al.
Başına ne geldi? Üç, üç tanesi bana ver. Kaç tane? Kaç, kaç eşit nasıl oluyor?
Ender gözü.
Çok.
Evet, Ender gözüyle kalbim.
İki tane. Bana iki tane verebilir mi? İki tane lazım bana.
Mert. Bende mi dursun hepsi? Sende mi?
Hmm, sen. İki tane yeter bana.
Yok Mert. Hepsi bir tanesi birisi olsun. Aldın mı? Sak dur, cebine koy, cebine.
Sen de dursun ya. Bu ne?
Tamam.
Bunu buldum, bu ne?
Kask kırılmış.
Bak. Benim kasım kırılmıştı, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Ah, sen de dur.
Bak.
At bana.
<laughs> Bu kızı çöpe atma çöpe.
Şimdi her gel.
Yazdım. Yazdığım yerde kullanacağım.
on iki tane endi gözle buradaki endi açacağız. Anladığıma göre. Eğer o zombi bitirdim.
Ben ben seni Bay bay.
Tamam. Burası daha zor olabilir.
Oo seveyim. Sen öbür yere ben öbür.
Ama bak burada okçuluğu testi var.
Ben yaparım.
Açıl açtı.
Ya. Ya. Beni bekle.
Hızlıca gel. Hızlıca gelemedin.
Kıracağım bana ya.
Kıramazsın.
Kırılıyor ama.
Kırarsan hile yaparız ve daha güçlü su gelebilir. Hadi bir hilesiz yap. O yaptığın hilesiz. Çok iyisin. Baksana ya.
Bak. Gördün mü?
Evet, evet. Nasıl yiyeceksin? Adamlar hedef.
Ya Efe beni ya. Bir şey yapıyor.
Boss. Boss bu.
Hayır hocam.
Ne kadar canım var?
Bir yemek yiyelim hemen.
<laughs> Benim
Yemek ye.
böyle elmamız var da onu kullanmamaya çalışıyorum.
Evet ben de. Sandık açtım. Beş tane çıktı. Atıyorum sana.
At.
Al.
Al. Geldi mi bana?
Geldi.
Heh. Şimdi yukarı çıkalım. İki, bu, üç, üç, üç canım var. Kırsana Mert, kır. Blok var üstümüzde.
Ne biliyor?
Toprak galiba. Bak. <gasps> Wither, iskeleti, o elinde. Sihirli var. Daha zor.
Love seveyim.
Koştum ben.
Ah!
Hmm.
Öldüm, beni beklesen olur mu hemen?
Dur. Hmm. Neden olmadı ya?
Ben deneme koşurdum mu?
Hmm.
Deniyor. Yaptım koşullar. Sen de yap. Hayır Efe nasıl yapacaksın söyleme.
Suya gidiyorum ben.
Efe ben ko koşmasını aç, koşturtmayı aç.
Aha, açtım biliyorum. Tamam açacağım.
Dümdüz hemen koş dümdüz.
Ee, öyle mi? Yaptım. Hadi şöyle gidelim.
Gel.
Çok iyi.
Bir, ben ama
Ben kapattım, kapı var. Kapı çıktı.
Efe bir şey söyleyeceğim, bir şey var. Bir şey.
Elmas zırh mı?
Bana verebilir miyim?
İki tane elmas zırh var.
Çekil.
Çok iyi zırhlar ama. Ben korkak falan demem. Adamlar koymuş işte.
Evet.
Güzel zırh. Hadi gel.
Bekle, koyamam demek zorundayım ben.
Ben koymayacağım.
Neden?
Şunu böyle.
Lazım olur. Kırılırsa hemen giyeceğim. Ben de koyamıyorum öyle.
Giysene. Bir de iskelet var. İnşallah zorlu değildir. Başka demir zırhlı mı?
Yendik hemen.
Aa, sen zombi kılıcıyla mı kullanıyorsun?
Evet. Alif'e attım.
Geldi mi bana? on iki tane. Hazırız.
O ne ne? Burası ne?
E burası bilmiyorum. Nehir galiba. Üç tane vardı. Kolaydı.
<gasps> Bir köylü geldi.
Ko
Köylü öldü.
Dur.
Ne satıyor? Hiç düzgün şey satmıyor.
Öyle mi?
Yani,
Ben senin elindeki zombi kılıçla mutlusun.
evet.
Neyse arkadaşlar.
Ben koysam olur mu? Ben koymak istiyorum.
Dur.
Ver.
Dur. Son. İnşallah. Ne iyi. Neyse. Ben sonuncuyu sana atıyorum. Gece görüşünü açıyorum.
Sonra?
Daha değişik görüyorum.
Ben de. Her şey bulanık.
Daha zorlaştırdık kendimizi.
Enderman de bana saldırıyor.
Gece görüşüyle böyle görünmesi çok garip.
Öldüm. Geliyorum bak. Tamam.
Hızlı gel.
Bir yerde doğdum, burası ne?
Mert gördün mü? Hı hı. Yanılmamaya çalışıyor.
Öleceğim.
Senin için yanmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar Mert geldi yine. Bir de odun toplayarak geldi.
Ama elimde bu var bak.
Nasıl?
Çok bir şey yok.
Ne var ya? Mert ona tükürüğüne değmemeye çalış. Tükürüklerine dikkat et.
Yumurtayı kıracağız mı?
Yok.
Ben kıracağım. He ben alacağım.
Boşuna. Kötü Ender Dragon'a. Mert kaçtı yine. Ne yapacağız?
Canı az kaldı.
Okum okuması kullanma yanından onu.
Ben okta bir şey göremiyorum ama.
Ayarlı çıkıyor.
Yendik! Yumurtayı alacağız mı?
Alalım mı?
Alalım.
Belki yüz bin T L yapar. Ve yiyelim onu. <laughs>
Ben yap, ben yapıyorum. Bekle benim. Benim odunum var. Doğru mu?
Bastım. Yanımızda doğdu.
Efe sakın basma. Ya bu verdiler.
Kazma. Ya. Aa!
Sen giydin? Ben de giydim.
Çok iyiydi. Savaş.
Evet.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Bu videoda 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 zombi çukuru bir de iskeletin çukuru ve iskeletin çukuruna girdik. Ve sonunda da Ender Dragon'u yendik. Çok iyi değil mi?
Hı hı.
Bir de neden sen sadece zombi kılıcıyla ge- geldin? Zombi kılıcı daha mı iyiydi?
Hı hı.
Bu videoda bu kadarsın. Hadi bay bay.
Bye bye. Abone ol, abone, abone, abone.
Böyle videolar için abone, like atmayı unutma.
Abone, yak. Bye bye.